yetmiş birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitim anlayışına sahip bir okulun özelliklerinden biri değildir? Farklılıkları bir dezavantaj olarak değil, gelişime destek olarak alır ve çeşitlendirme olur. Doğru. Bireylerin kendi fikirlerini geliştirmelerine olanak verir. Bireyin ilgi ve ihtiyaçlarını dikkate aldığı için doğru. Yaşam kalitesinin her alanda artması hedeflenir. Bilişsel, duygusal, devinimsel her alanda. Doğru. Bilgi aktarımda yöntem ve teknikler bütün herkes için aynı planlanarak eşitlik sağlanır. Dursun bir. Öğrenci bir bütün olarak dikkate alınır. Bir bütün derken bilişsel, duygusal, devinimsel bir bütün olarak dikkate alınır. Doğru. Bilgi aktarımında yöntem ve teknikler bütün herkes için aynı planlanmayacak. Çeşitlendirilecek. Eğer çeşitlendirirseniz o zaman eşitliği sağlamış olursunuz. Yani herkese aynı vermek eşitlik değildir. Çeşitlendirdiğimiz zaman hepsini kucaklamış olacağız. Bundan dolayı eşitlik o zaman sağlanmış olacak. Doğru cevabımız D seçeneğidir. yetmiş birinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir arkadaşlar.